Selamun aleyküm ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hocam malum olduğu üzere Müslümanlarda bir bitkinlik var. Kimse eskisi gibi Müslümanların derdi ile dertlenmiyor. Sanki amel yapmaktan, hakkıyla ibadet etmekten soğumuş gibiyiz. Kalplerimizin yeniden dirilmesi için ne yapmamız lazım diyor kardeşimiz. Evet. Kardeşlerim, <clears throat> canlılık, bitkinlik, sevinç, hüzün bunlar hepsi kalbin amelleridir. Ve kalpler de alemlerin Rabbi olan Allah'ın elindedir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahihte varit olan bir hadiste diyor ki: "El kulubu beyne isba'ayni min asabi'ir rahman yukallibuha keyfe şa." Kalpler Allah'ın parmaklarından iki parmak arasındadır ve Allah kalpleri dilediği gibi evirir, dilediği gibi çevirir. Yani sen Allah'a kulluk ederken bir canlılık hissettiğinde bu senden değildir, bu Allah'tandır, kalbine canlılık vermesindendir. Sen bir bıkkınlık hissettiğinde bu senden değildir, bu Allah'tandır. Allah'ın senin kalbine bıkkınlık vermesindendir. Öyleyse madem bu kalpler Allah'ındır ve Allah kalpleri dilediği yönde eviriyor, çeviriyor, öyleyse kalplerin sahibi olan Allah'a çokça yönelmek lazım. Ne istiyorsak, bedenimizin ihtiyacı neyse, midemizin ihtiyacı neyse, kalbimizin ihtiyacı neyse bunu Allah'tan isteyeceğiz. Peki nasıl isteyeceğiz? Ud'u rabbekum tadarruan ve hufye. Rabbinize gizli gizli, için için ve yakıla yalvara isteyin diyor. Dua edin diyor Allah Azze ve Celle. Yani elimizi kaldırdığımız zaman Allah'a muhtaç olduğumuzu, elimizden tutmadığında perişan olacağımızı, o olmadan bizim bir hiç olduğumuzu Allah Azze ve Celle en güzel kelimelerle belirteceğiz. Yani kalplerin sahibi olandan, kalplerin ihtiyacı olanı ondan isteyeceğiz. Bu birincisi. İkincisi kardeşlerim, şimdi biliyorsunuz bu kardeşimizin sorusunun başında sorduğu işte insan, Müslümanlar eskisi gibi Müslümanların dertleriyle dertlenmiyor. Tekrardan canlanmak için ne yapmalıyız? Bu sadece bizim sorunumuz değil. Bu insanoğlunun, beşerin sorunu olan bir durum. Hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İmam Ahmed'in rivayet ettiği bir hadiste diyor: İnne likulli amelin şira ve likulli şiratin fetra. Her amelin bir canlılık dönemi vardır. Her canlılığın da bir bittiği dönem vardır. Yani insanın fetrete uğradığı, amelden kesildiği, hiçbir şey yapmak istemediği bir dönem vardır. Sahabe de bu dönemi yaşamış. Hatta bunun üzerine İbn Mesud'dan ve İbn Abbas'tan gelen bir rivayete göre Allah Azze ve Celle onların Ehli kitap gibi kalplerinin katılaşmasını, zaman içerisinde eski huzuru, eski lezzeti bulamamalarından dolayı Allah azze ve celle onları Kur'an-ı Kerim'de uyarmış. Ayet-i kerimede diyor ki: "Elem ye'ni lillezîne âmenû en tahşa'a kulûbuhum li zikrillâhi ve mâ nezele minel hak." Kalplerin Allah'ın zikrine ve Allah'tan inen hak olan kitaba karşı artık yumuşamasının vakti gelmedi mi diyor Allah azze ve celle. Yani öğüt almanın vakti gelmedi mi? Yumuşamanın vakti gelmedi mi? Amelde istekli olmanın vakti gelmedi mi? Sonra sahabeyi uyarıyor. Sakın ha diyor, sizden önceki ehli kitap gibi olmayın. Çünkü onlar zaman geçince kalpleri katılaştı diyor. فَلَمَّا zaman geçince onların kalpleri katılaştı diyor Allah azze ve celle. Onun için bir ayet sonra da, yani bu ayet-i kerimeden hemen bir ayet sonra katılaşmış kalplerin, heyecanını yitirmiş kalplerin nasıl tekrardan canlanacağını Allah azze ve celle bize şöyle ifade ediyor. Diyor ki, yeryüzü öldükten sonra yeryüzünü dirilten Allah'tır. Yani nasıl ki yeryüzü kış geldiği zaman üzerini beyaz bir örtü kaplıyor. Bahardaki canlılığını, yazdaki canlılığını kaybediyor. Artık bitki vermiyor. Kalpler de böyledir. Bazen üzeri örtülür, zikir yapamaz, güzel namaz kılamaz, güzel Kur'an okuyamaz, tasadduk etmekte zorlanır. Allah yeri kıştan sonra dirilttiği gibi kalpleri de diriltebilir. Nasıl? Kur'an ile. Semadan insanlar için iki hayat kaynağı inmiştir çünkü. Biri toprağın hayat kaynağı olan sudur, biri insanların kalplerinin hayat kaynağı olan Kur'an'dır. Kur'an'ı çok çok okuyun kardeşlerim. Kur'an'ı okurken Allah'la konuştuğunuzu hissedin kardeşlerim. Kur'an'ı okurken sanki o ayetler sizin üzerinize iniyormuş gibi size hitap ediyor, sizi azarlıyor, sizi övüyor, sizi müjdeliyor, sizi korkutuyor gibi Kur'an-ı Kerim'i okursanız göreceksiniz ayette Allah'ın dediği gibi gökten su geldiğinde ve yere değdiğinde sen o yerin kupkuru olduktan sonra birden kıpırdamaya, titremeye, sonra da envai türlü bitki çıkarmaya başladığını görürsün diyor peygambere. Kur'an da kalplerle doğru şekilde bulaşırsa suyun yerle buluşması gibi kalpler önce titrer, sarsılır, kendine gelir. Sonra zikirdi, takvaydı, Allah'a kulluktu, secdeydi. Güzel güzel takva nebatı bitkisi bitirmeye başlar. Onun için duadan sonra ikinci olaraktan bol bol Allah Azze ve Celle'nin kitabını okumaya gayret gösterelim. Bir üçüncü mesele ise kardeşlerim, kalpleri canlandırmak için bazen insan takvasızlığından değil de tabiatı gereği bazı şeylerden sıkılmış olabilir. Yani mesela ben diyelim ki bir hocayım, davet yapıyorum, bir ilim talebesiyim.
Ben takvasız olduğumdan değil de sürekli aynı şeyleri yapmaktan ve bunun insan tabiatına uygun olmamasından dolayı yaptığım bu işten sıkılabilirim. Ne yapmalıyım? Cennete giden çok fazla yol var. Bizi cennete götürecek çok güzel ameller var. Birinde muvaffak olamıyorsam öbür başka bir amelle ilgilenmeye çalışmalıyım. Yani örnek veriyorum. Mesela diyelim ki burada size ders anlatmaktan eğer şeyim yoksa, bundan kalbimde böyle bir canlılık, bir istek yoksa size hizmet edeyim. Çayınızı dağıtayım, oturduğunuz yerleri temizleyeyim, sizin yaptığınız işe tasaddukta bulunayım, geleyim buranın düzenlemesini yapayım. Yani bizi İslam'a hizmet ederken Allah'a yakınlaştıracak ve cennete götürecek çok fazla amel vardır. Dilinle cihad et, yapamıyorsan malınla cihad et, yapamıyorsan nefsinle cihad et, yapamıyorsan git Allah yolunda bedeninle cihad et. Ama bir şekilde seni Allah'a yakınlaştıracak ve senin Allah'ın dinine hizmet edeceğin bir işin, bir oluşun, bir eylemin içerisinde bulun. Bir alanda muvaffak olamıyorsanız orayı çok fazla zorlamayın. Sizi Allah'a götürecek, Allah'a yakınlaştıracak başka ameller arayın. Size sadece bir örnek vereyim kardeşler. Yani mesela şimdi ben size sorsam, desem ki şöyle bir zihninizde canlandırın. Hangi ameli yaptığınız takdirde Allah'a çokça yakınlaşacağınızı düşünüyorsunuz? Herkes şöyle bir aklında canlandırsın. Tahmin ediyorum biriniz diyecektir herhalde Allah yolunda cihad edersem, Allah yolunda şehit olursam en büyük ameli yapmış olurum. Bir başkası diyecektir Ebu Bekir gibi bütün malımı Allah yolunda infak edersem en güzelini yapmış olurum diye. Ve ben size çok daha kolay yoldan basit bir örnek vereyim. İmam Tirmizi rivayet ediyor. Allah Resulü bir gün ashabına diyor ki size Allah katında, sizin melikiniz olan Allah katındaki en hayırlı amelinizi, sizin derecelerinizi en fazla yükseltecek amelinizi, sizi Allah katında en fazla temizleyip arındıracak ameli haber vereyim mi? Allah. Amele bak. En yüksek amel, en yüce amel, en temizleyici amel. Bitmedi. Altını ve gümüşü infak etmenizden daha hayırlı bir ameli size haber vereyim mi? Bitmedi. Düşmanlarla karşılaşıp onların sizin boynunuzu vurmanızdan, sizin de onların boynunu vurmanızdan daha hayırlı bir ameli size haber vereyim mi? Neymiş bu böyle ya diyor insan. Zikrullah diyor Peygamberimiz. Allah Azze ve Celle'yi zikretmektir diyor. Bu kadar. Yani sen cihat da edersen, zikir de yaparsan, anne babana iyilik yaparsan. Şimdi geçen bir tane kardeş annesinin babasının gözünü yaşlı bırakmış, onları terk etmiş gitmiş. Baba da yok, anne tek başına Müslüman, perişan bir vaziyette anne. Ben ona da bir nasihatte bulundum. Dedim ki kardeşim sen bu anneni terk edip yaptığın ameli ne için yapıyorsun? Bana bir söylesene. Yani sen dünyanın bir ucuna ananı terk ettin, onu kendi haline evinde yalnız başına hasta halinde terk ettin gittin. Niçin? Bütün bunun sebebi ne? Allah'ı razı etmek için. Cenneti elde etmek için. Doğru mu? Cennete gitmenin tek yolu bu mu? Başka bir yol yok mu? Ben sana Müslim'in rivayet ettiği bir hadis söyleyeyim. Allah Resulü bir gün sahabeye dedi ki size Yemen tarafından biri gelecek.
Sahabeye söylüyor bunu. Onun vücudunda alaca hastalığı vardır. Sedef hastalığı vardır. Hepsi iyileşmiştir. Sadece bir dirhem kadar yer hasta kalmıştır. O annesine çok iyi bir insandır. Annesine karşı iyilik yapar, annesini üzmez. Onu gördüğünüz zaman gücünüz varsa ona deyin sizin için Allah'a dua etsin, sizin için Allah'tan istiğfar talebinde bulunsun. Cennetle müjdelenmiş olan sahabelere bir tane adam var diyor Peygamberimiz. Onu bulduğunuzda söyleyin, dua etsin, Allah sizin günahlarınızı bağışlasın. Kim bu adam kardeşlerim? Uveys el-Karni. Hicret etmemiş, cihad etmemiş, peygamberle beraber seferlere katılmamış, Mekke'de işkence görmemiş, Roma'nın karşısına dikilmemiş, Bizans'ın karşısına dikilmemiş, Kisra'nın karşısına dikilmemiş, o fetih senin, bu fetih benim dememiş. Ne yapmış? Tevhid ehli bir Müslüman olarak annesini razı etmiş, annesini razı etmek pahasına da peygamberden geri kalmış. Ne kaybetmiş peki? Hiçbir şey kaybetmemiş. Allah Resulü demiş ki onu gördüğünüz zaman söyleyin size dua etsin demiş. Ömer var ya Ömer, koca Ömer radıyallahu anh. Hacca insanlar geldiğinde çadır çadır gezermiş. Aranızda Uveys el-Karni var mı? Aranızda Uveys el-Karni var mı? Aranızda Uveys el-Karni var mı diye çocuğun kaybettiği bir şeyi aradığı gibi Uveys el-Karni'yi ararmış. Niye peki kardeşlerim? Uveys el-Karni annesine iyi bir insan olduğundan, annesinin yüzünü güldürdüğünden dolayı. Baktınız ki bir amel sizi çok bunaltıyor, onu yapamıyorsunuz, sıkılıyorsunuz. Çok da fazla onda diretmeye gerek yok. Allah'a hamdolsun bizim Rabbimiz merhametli, bizim Rabbimiz cennet kapılarını sonuna kadar açmış. Yeter ki tevhidinizi muhafaza edin. Amellerinize şirk bulaştırmayın. Pak ve temiz tevhidi necis kılmayın şirkle. Hangi amel ile Allah'a yakınlaşmak istiyorsanız Allah'a yakınlaşın. Bu da Rabbimizin bize bir lütfudur. Şu an aklıma gelen söyleyebileceklerim bunlar. Allah hepimizin kalplerini kendi dini için yumuşattığı, kendi dinine yönelttiği kalplerden kılsın. Allahümme amin.